Merhaba arkadaşlar. Oto Klinik olarak bugün sizlere anlatmaya çalışacağım konu görüldüğü üzere viteslerle alakalı olacak. Anlatacağım sorun şu: aracınız sadece belli viteslere geçerken sıkıntı yaşıyorsa, yani şöyle, e, aracınız birinci vitese geçiyor, sıkıntı yok, ses yok, cartlama yok, herhangi bir şey yok. İkinci vitese geçiyor, hiç problem yok, yine aynı şekilde. Lakin üçüncü vitese geçerken ses yapıyor ya da üçüncü vitese zor geçiyor. Aynı şekilde yine dördüncü vitese de e, geçerken ses yapıyor ve zor geçiyorsa, yani araç sadece belirli viteslerde sıkıntı yapıyorsa bunun sebebi nedir? Bunu anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi eski nesil araçlarda vites şanzıman sistemi farklıydı. Yeni nesil araçlarda vites geçişini daha kolay ve daha kontrollü hale getirebilmek için vites dişlilerin yanına senkromeçler denen ekstra parçalar eklendi. Bu senkromeçler sayesinde aracınızda vites değişimi yaparken hem daha kolay vites değişimi yapıyor hem vites seçimleri daha kolay oluyor. Bu senkromeçler e, birinci ve ikinci vites için bir, üç ve dördüncü vites için iki, beş ve altıncı vites için üç ve geri vites için. Geri vites için her araçta yer almaz. Bazı araçlarda geri vites senkromeçi yoktur. Bazı araçlarda vardır. Aracınızdaki bu senkromeçlerden herhangi biri aşındığında, yani az önce bahsettiğim gibi aracınız birinci vitese geçti, sıkıntı yok. ikiye geçti, sıkıntı yok. Ama üçe geçerken bir ses geldi, cartlama sesi geldi veya üçüncü vitese ittirdiniz ittirdiniz geçmiyor ve aynı şekilde dördüncü vitese de. Bu tarz bir sorun yaşıyorsanız eğer, aracınızın üçüncü vites senkromeçi, yani üç ve dördüncü vitesin senkromeçi aşınmış demektir. Bu parça aşındığında aracınız üçüncü ve dördüncü viteste sıkıntılar yaşayacaktır. Bu sıkıntının e, başlangıç aşamasıdır. Yani siz bu e, cartlamalar ve vitese zor geçme problemini çözdürmezseniz, yani bu senkromeçleri değiştirmezseniz eğer, e, başınıza gelebilecek olay şu. Senkromeçler değişmediğinde ilk başlarda dediğim gibi vitese zor geçme e, ve vitese geçerken ses yapma. Daha sonrasında vitese hiç geçmeme ya da e, uğraşıp da geçirdiğiniz zaman vitesten geri atmama. Mesela üçüncü vitese attınız, geri gelmiyor, yani boşa gelmez. Ya da siz üçüncü viteste veya dördüncü viteste gidiyorsunuz. Niye üç ve dört diyorum? Çünkü başta belirttiğim gibi yani şu an üçüncü vitesin senkromeçinin aşındığını varsayarak anlatıyorum. Ee, aynısı diğer vitesler için de geçerlidir.
Ee, dediğim gibi siz dördüncü viteste seyir halinde gidiyorsunuz, birden vitesiniz boşa attı. Yani burada değil ama e, şanzımanda attı. E, senkromeç aşınmalarının üst seviyesinde araç viteste takılı kalabilir ya da e, vites giderken boşa atabilir. Bu senkromeçin arıza belirtileri arasında yer almaktadır. Dediğim gibi ilk başta vitese zor geçme ve geçerken cartlama, sonra vitese hiç geçmeme ve bu cartlama e, üst seviyelere çıkar. Hani sanki şanzıman düşmüş gibi sesler çıkmaya başlar. Daha sonrasında viteste takılı kalma ve daha sonrasında viteste giderken boşa atma gibi arıza belirtileri vardır. Aracınızda bu tarz sadece tek bir viteste, yani tek bir vites dediğim bir iki, üç dört, beş altı ya da geri, bu tarz sorunlar yaşıyorsanız e, aracınızın bir an önce şanzımanı indirilmeli ve bu e, hangi vitesse o vitesin senkromeçleri değişmelidir arkadaşlar. Sanayiye gittiğinizde size senkromeç olarak belirtmeyebilirler. Çünkü sanayide e, ustalar gördükleri gibi anlatmayı severler ve bilgi vermeyi sevmezler. Senkromeçlere sarı parçalar diyebilirler. Mesela şöyle anlatayım size. Siz bu tarz bir arızayla gittiğinizde ustanın size diyeceği e, aracınızın şanzımanı inecek. Şanzıman indiğinde işte sarılarla kurtarırsa yedi yüz sekiz yüz, eğer ki sarılarla kurtarmaz dişliler değişecekse bin, bin iki yüz gibi anlatabilirler. Burada bahsi geçen sarı parçalar senkromeçler arkadaşlar. Bu da aklınızda olsun. Ee, bu konuda sizlere anlatacaklarım bu kadar. Sormak istediğiniz yine herhangi bir şey olursa sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmak isterim. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Hepinize iyi günler arkadaşlar.